Katlanabilir ekranlar son yıllarda teknoloji dünyasında devrim yaratan bir yenilik haline geldi. Hepimiz katlanabilir ekranlı telefonları duymuşuzdur. Ama bu teknoloji sadece telefonlarla sınırlı değil. Bu videoda katlanabilir ekranların sadece telefonlarda değil, tabletlerde, dizüstü bilgisayarlarda, hatta giyilebilir teknolojilerde nasıl devrim yarattığını keşfedeceğiz. Hazırsak başlayalım. Katlanabilir ekranlar teknolojiye entegre edilen esnek OLED paneller sayesinde cihazların fiziksel formunu değiştirmenize olanak tanır. Esnek OLED teknolojisi ekranların hem bükülmesini hem de katlanmasını sağlayacak şekilde tasarlanmış. Bu sayede ekranlar daha ince ve hafif hale gelirken aynı zamanda dayanıklı ve uzun ömürlü. Bu ekranların en dikkat çekici yönü kullanıcılara ekran boyutunu değiştirebilme özgürlüğü sunması. Katlanabilir ekranlar küçük cihazlardan büyük ekranlı cihazlara dönüşebilir. Böylece hem taşınabilirliği hem de görsel deneyimi optimize eder. Samsung Galaxy Z Fold, Huawei Mate X, Motorola Razr gibi cihazlar katlanabilir telefonlar ilk örnekler arasında yer alıyor. Peki katlanabilir telefonlar ne gibi avantajlar sunuyor? Katlanabilir telefonlar kapalıyken normal bir telefon boyutunda olabiliyor. Ancak açıldığında büyük bir ekran sunuyor. Bu da film izlemek, oyun oynamak ve multitasking dediğimiz çoklu görev yapmak için mükemmel bir deneyim sağlıyor. Katlanabilir ekranlar daha geniş ekranları bir arada sunarak taşınabilirliği artırırken cihazın boyutunu da küçültüyor. Bu sayede daha hafif ve ince telefonlar elde ediliyor ancak hala bazı zorlukları mevcut. Ekranın dayanıklılığı, katlanabilir menteşe sistemi ve cihazın fiyatı bu telefonların büyük engeller arasında yer alıyor. Katlanabilir ekranlar sadece telefonlarla sınırlı değil, bu teknolojinin tabletlerde ve dizüstü bilgisayarlarda da büyük bir potansiyeli bulunuyor. Samsung Galaxy Z Fold yalnızca telefon olarak değil, açıldığında büyük bir tablet gibi kullanılabiliyor. Bu sayede özellikle çalışan profesyoneller için, içerik üreticiler için mükemmel bir çalışma cihazı olabiliyor. Dell'in Concept Ori gibi prototipleri katlanabilir ekran teknolojisini dizüstü bilgisayar dünyasında da taşımayı hedefliyor. Böyle bir cihaz daha kompakt ve taşınabilir bir deneyim sunarken ekranı açarak daha geniş bir çalışma alanı oluşturabiliyor. Bu tür cihazlar tablet ile dizüstü bilgisayarlar arasında sınırları kaldırıp kullanıcıların farklı iş akışlarına ve ihtiyaçlarına göre adaptasyon sağlanmasına da olanak tanıyor.
Katlanabilir ekran teknolojisi yalnızca büyük cihazlarla sınırlı kalmıyor. Yeni bir teknolojiler de bu yenilikten faydalanmak için çalışmalar yapılıyor. Örneğin katlanabilir ekranlı akıllı saat ve gözlükler gibi teknolojinin yeni bir formda nasıl evrilebileceğini gösterebiliyor sizlere. Girebilir cihazlarda katlanabilir ekranlar hem ekran boyutunu küçültmeden taşınabilir arttırarak hem de cihazın kullanımını daha pratik hale getirmek için kullanılıyor. Bu tür teknolojiler gelecekte günlük yaşantımızı daha da entegre ve pratik hale getirebilir. Katlanabilir ekranlar sadece teknoloji düşünmekte kalmayıp aynı zamanda çok daha yaratıcı ve kişiselleştirebilir cihazlara olanak tanıyacak. Gelecekte bu ekranlar daha dayanıklı, daha uzun ömürlü ve çok daha erişilebilir olacak. Düşük maliyetler sayesinde katlanabilir ekranlar her bütçeye hitap eden cihazlarda kullanılabilecek. Bu da katlanabilir ekranları daha yaygın ve popüler hale getirebilecek. Katlanabilir ekranlar teknoloji dünyasında büyük bir potansiyel barındırıyor ve yalnızca telefonlarla sınırlı kalmayarak farklı cihaz kategorilerine de hayat verecek. Hem kullanıcı deneyimini geliştiren hem de taşınabilirliği artıran bu cihazlar gelecekte günlük hayatımızın büyük bir parçası olacaktır. Teknolojinin bu kadar hızlı evrildiği bir dönemde katlanabilir ekranlar daha önce hayal bile edemeyeceğimiz cihazları mümkün kılacak şüphesiz. Ve evet, geldik bir videonun daha sonuna. Bu videoda katlanabilir ekranların farklı alanlarındaki etkilerini ve potansiyellerini detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Sizin görüşleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.